Hepinize merhaba, ben Sayılır'la birlikte şey yapacağız. Açılıyor mu? He, açılıyor.
Bir dakika sahil, 2 dakikanın her işi kapatma yapıyorum sana. Niye? Çünkü işte. Çünkü girişini garip yapacağız. Şöyle kapat, kapat. Bir kere birazcık olacak müzik. Bitti. Ben böyle kalacağım çünkü karakter bayağı güçlü. Sahil. Sanki başım ağrıyor benim. Ağrıyor. Hastayım. Malım filan.